bin dokuz yüz doksan dokuz yılı ile birlikte kasabadan kente sloganı ile yola çıkan yerel yönetim hedefini büyük oranda gerçekleştirmiştir.
Lüleburgaz'ı geleceğe taşıyabilmek için Lüleburgaz'ın ne olduğunu anlamak, kanaat önderleriyle birlikte geleceğini hazırlamak için bir stratejik plan yaptık.
Klasik tanımdan uzaklaşarak çevresel koşulları, kurumsal dinamikleri değerlendirme, kaynakları doğru kullanma, riski karşılama şeklinde özetlenebilecek stratejik planlama anlayışı büyük bir kararlılıkla uygulamaya konuldu.
Kamuda iki bin yedi yılında stratejik planlama başladığı halde biz iki binli yılların başında stratejik planla çalıştık.
Stratejinin temeli bir kentin insanıyla, mimarisiyle, kültürüyle, altyapısıyla birlikte ancak bir kent olabileceği bilinciydi.
Ben bunu iki bin iki yılıydı, klasik bir stratejik plandır, rafa kalkar diye beklerken belediye bunu inanılmaz bir ciddiyetle ele alıp uygulamaya soktu.
Bugüne kadar yürütülen başarılı çalışmaların arkasında işte bu stratejik planın varlığı yatar.
Plan geliştiren, stratejik plan uygulayan bir belediyeyiz. E, bu da bizi gelecekte yapacağımız yatırımlar konusunda çok rahatlatıyor.
Rahatlatıyor. Çünkü Lüleburgaz Belediyesi'nin elinde bir yol haritası var. Lüleburgaz Belediyesi, kentte yaşayanlara daha iyi hizmet verebilmek için tüm benzerlerinden farklı bir uygulamayı hayata geçirdi.
Tek masa hizmet birimini bir Avrupa projesi olarak, Avrupa Birliği projesi olarak hayata geçirdik.
Burada tüm iş ve işlemler tek masada hızla sonuçlandırılıyor. Vatandaş zaman kaybetmeden işini bitiriyor. Son derece hızlı, kaliteli bir hizmet kent halkına tek masa hizmet birimiyle sağlanıyor. Lüleburgaz Belediyesi bütün birimlerde hizmet kalitesini arttırırken kendi iç iş ve işlemlerinin kalitesini yükseltmek amacıyla belge bilgi yönetim sistemini oluşturdu.
Bu son derece çağdaş, ileri bir yönetim aracı olarak Lüleburgaz Belediyesi'nin kullandığı bir yüzdür.
Kağıttan dijital ortama geçilen belge bilgi yönetim sisteminde tüm çalışanların görev tanımları yapılıyor, Akışlar tamamlanıyor ve elektronik imza ile bütün işler çok hızlı, kağıtsız, çevreci bir biçimde yürütülüyor. Bilgi ve iletişim teknolojileri alanında baş döndürücü hızdaki gelişmelere paralel olarak belediyelerin kırk elli yıl sonrasını hayal edip planlayarak öncü olmaları gerekir. Bu planda Akıllı Şehir Kullanıcısı Projesi, geleceği bugünden yaşamaya aday kentin kent demokrasisini geliştiren güçlü bir projedir.
Aşk projesiyle halkımızın karşısına çıktık. Bu dünyada tek, ilk örneği yok.
Akıllı Şehir Kullanıcısı Projesi ile en hızlı ve doğrudan hizmeti sunmak için kent, vatandaş, belediye arasındaki iletişim ve etkileşim güçlenecek, vatandaşların kent yönetimine, kent yaşamına organik katılımı sağlanacak. Soyadı kültür olan bir kentin, kültür mutfağını hazırlamadan soyadının hakkını vermesinin mümkün olamayacağını bilen yerel yönetim bir dizi atılım yaptı.
doksan dokuz yılından itibaren Lüleburgaz kültürel etkinlikler alanında da çok ciddi adımları attı.
Ekin Atölyesi, Aşkiye Neşet Çal sahnesini açtıktan sonra belediye başkanlık binasının alt katındaki atölyeleri faaliyete geçirerek kültürel, sanatsal etkinliklerin mutfağını zenginleştirdi. Kentin her tarafını sarmış olan kültür sanat birimleri tarafından hazırlanan etkinliklerin sunulacağı kongre meydanıyla, heykel ve resim sempozyumlarıyla, buz pateni pistiyle kent canlandı, hareketlendi.
Fatih Sultan Mehmet'in deyimini kullanalım. Bir kent şenlendirmesi dönemi başladı. Dikkat edin, nüfus getirmez Fatih, kenti şenlendirir. Deyim çok güzel. Bu şenlendirmede ilk anacağım yer Ekin Atölyesi oldu. Gençler ilk defa Ekin Atölyesi'nde geleceğin horonunu teptiler, atölyesini kurdular, seramiğini döktüler.
On binlerce insan, çocuğundan gencine, yetişkininden emeklisine hep birlikte halk danslarından baleye, müzikten tiyatroya, fotoğraftan plastik sanatlara varıncaya kadar kentin kültür ve sanat iklimine katkılarını sundu. Kentin kimliğini belirledi.
Soyadı kültür olan Lüleburgaz dediğimizde bütün bunların içini doldurulmuş ve hayata geçirilmiş bir Lüleburgaz'ı görüyoruz.
Kentte yaşayanlar kongre meydanında yapılan etkinliklerde demokrasiyi ve özgürlüğü soluyor. Küçük yaşlardan itibaren kültür sanat atölyelerinde eğitimini almış minicik çocuklar şenliklerde aktif olarak görev alıyor.
iki bin dokuz yılında Lüleburgaz ilçesine Trabzon'dan atanıp buraya geldikten sonra on beş gün bir süreyle Lüleburgaz'ın caddelerinde, sokaklarında e, gezdim ve Lüleburgaz'ı tanımaya çalıştım. Lüleburgaz'da özellikle belediyenin yapmış olduğu kültürel faaliyetlerin on beş yirmi yıllık benim e, mesleki hayatımdaki tamamının kapsayacak şekilde bir ay içerisinde yapıldığını görünce şaşırdım.
Kentin kültürel iklimi kentte yaşayanları etkiliyor. Kentin kimliğini belirliyor. Lüleburgaz, caddeye kaçan topunun peşinden koşmaya korkan temiz elbiseli çocukların kenti değil. Lüleburgaz Yıldızlar Futbol Akademisi ile birlikte çocuklar güvenli şartlar altında sporunu yapabilecekler.
Lüleburgaz'da yetişen gençler benim dönemimde çok kötü şartlarda, çok kötü sahalarda e, futbol oynuyorlardı, spor yapıyorlardı. Ama şu anda yaptığımız tesisler bana göre bu kenti geleceğe taşıyacak, sporcuların önünü açacak çok e, güzel tesisler.
Lüleburgaz Yıldızlar Spor Akademisi, çocukların futbol oynayacağı bir akademi olmakla birlikte sadece futbolcu yetiştirmek amacıyla gerçekleştirilen bir proje de değil. Çünkü Lüleburgaz'da stratejik plan dahilinde yapılan kentsel çalışmaların ayırt edici temel özelliği kentin sosyal strüktürünü kurmaya çalışan bir anlayışı yansıtmalarıdır.
Burası bir futbol okulundan çok sosyal bir alan. Kızlarımızın, çocuklarımızın, kadınlarımızın gidip spor yapabilecekleri bir alan, sosyal bir çevre haline getirdik.
Akademi, spor alanlarının yanı sıra kentte yaşayan bütün insanlar için sosyal bir alan olarak planlandı. İnsanların yürüyüş yapacağı, gezeceği, çocukların eğitim alacağı, salon sporları, saha sporları yapabileceği, parklarında oynayıp koşacağı, dinlenebileceği, engelli kullanımlarına ve bisiklet sürmeye de izin veren rampalı dolaşım alanlarıyla bir sosyal, sportif kompleks olarak planlandı ve Lüleburgaz halkının hizmetine sunuldu. Parkların, yeşil alanların kentte doğal habitatlar yaratarak sağlıklı çevreler oluşturması sebebiyle parkların kent makroformu ve yaşamı için nedenli önemli olduğunun bilincinde olan Lüleburgaz Belediyesi, Gençlik Parkı'ndan başlayarak mahalle parklarını çok hızlı bir biçimde yaşama geçirdi.
Göreve geldiğimizde üç civarı olan park sayımızı yirmi üçe çıkardık.
Parklar, insanları bir araya getiren yerler ve simgeler olmaları nedeniyle bireyle toplum arasında iletişimin sağlanmasına yardımcı olurlar. Kentte yaşayan insanların kentsel açık mekanda geçirdikleri süre ne kadar çok olursa, çocukluğumuzda olduğu gibi komşularıyla, tanıdıklarıyla, diğer kentlilerle iletişim kurma şansı o kadar artacaktır.
Gençlik Parkı Lüleburgaz'da gerçekten çocukluğumuzda özlediğimiz eski parklardan başladı ve mahalle parklarıyla bu sosyalleşmeyi sağladı.
Yerel yönetimin organize ettiği kültürel ve sanatsal etkinliklerle birlikte parklar, çocuklar, gençler, yaşlılar, spor yapanlar, yürüyenler dahil olmak üzere herkesin kullandığı alanlar haline gelerek arzu edilen kent kimliğinin oluşmasına katkı sağladı.
Hangi alana parkın yapılması gerektiğini hep birlikte karar verdik. E, Lüleburgaz'da birçok alanda belediye ile halk birlikte kararlar verdi, birlikte yürüdü.
Lüleburgaz'da yaşayanlar kentsel demokrasinin oluşumuna katkıda bulunarak kendilerini kente ait hissediyor. Fiziksel çevreye karşı sorumluluk duyuyor. Kentteki gelişmelere aktif katılım göstererek kentli bireyler haline geliyor. Kentte yaşama, kentle birlikte yaşamaya dönüşüyor. Lüleburgaz'da önemli sorunlardan bir tanesi de pazar yerleri ve semt merkezleriydi.
Tek amacımız Lüleburgaz'ı daha çağdaş bir kent yapmaktı.
Yerel yönetim, modern kentlerde artık kimsenin görmek istemediği, yolların üzerinde insanların, araçların, ambulansın geçemediği, yangın olsa itfaiyenin ulaşamadığı sokak arasındaki pazarları kaldırarak yeni bir pazar yeri ve semt merkezi projesini hayata geçirdi.
Son derece çağdaş bir pazar yerini Lüleburgaz'a kavuşturduk.
Üzeri kapalı, yağmurdan, çamurdan, güneşten etkilenmeyen bu alanda üreticiler son derece rahat ve huzurlu. Kent halkı da merkezdeki kreşe çocuklarını bırakıp alışveriş yapıyor. Pazar yerinin yanı sıra dükkanlar, Afet Koordinasyon Merkezi'nin de içinde bulunduğu pazar yeri semt merkezi, yapılan etkinlikler, bayramlar, fuarlarla çok amaçlı bir alan olarak kente değer katıyor. Kentlere bir süreklilik, bir ruh kazandıran ayırt edici özelliklerin başında kenti her daim hatırlatan imgeler ve öğeler gelir. Kültürün somut plandaki yansımaları bu eserler kentlere kimlik kazandıran en önemli simgesel yapılardır. Bu anlamda Lüleburgaz'ın en değerli kültürel varlığı Sokullu Külliyesi'dir.
doksan dokuz yılından bu yana bu kentin hem geçmişiyle hem de geleceğiyle ilgili e, önemli yatırımlar yaptığımıza inanıyorum.
Sokullu Külliyesi'nin çifte hamamlar kısmında bütün kubbeler çökmüştü. Bina çok kötü bir haldeydi.
dört yüz elli yıllık bir eser atıl vaziyetteydi. Kültür varlıklarımıza ve değerlerimize bir ihanet veya bir çöküntü alanı halindeydi. Bunu biz yeni baştan ayağa kaldırdık ve kente kazandırdık.
Külliyenin çifte hamam kısmında yapılan restorasyon projesinde asıl amaç, yapının özgün karakterini bozmadan problemlere çözüm getirerek yapıyı korumak.
Çünkü geçmişine sahip olamayan toplumlar geleceğini asla yaratamazlar.
yedi Haziran iki bin on ikide başlayan restorasyon kapsamında yirmi dört kubbenin on ikisi yeniden yapılıp diğer on ikisi iyileştirilirken belediyenin ihtiyacını karşılayacak belediye meclis salonu ve çok amaçlı salon restitüsyon projesine uygun olarak kentin tarihi mirası gelecek nesillere devredilecektir. Lüleburgaz'ın çok yönlü gelişmesine uyum sağlayacak yeni terminal projesi açılan mimari yarışma neticesinde belirlendi.
Şu anda mimari, statik, mekanik ve elektrik projeleri yapılıyor ve terminal de önümüzdeki günlerde hayata geçecek.
Çağdaş mimari kriterlerle örtüşen yeni terminal projesinin hayata geçmesiyle Lüleburgaz modern bir ulaşım kompleksine sahip olacaktır. Yerel yönetim tarafından yapılan Lüleburgaz Otogalericiler sitesi, mimari yapısı ve sosyal fonksiyonları itibariyle Türkiye genelinde bu planda hayata geçirilen ilk örneklerden birisi. Lüleburgaz Otogalericileri sitesi sadece Lüleburgaz'da değil, tüm Trakya bölgesinde araç ticaretinin borsası olması hedefine adım adım yürüyor. Kentin marka değerini yükseltmenin yöntemlerinden birisi de lezzetli et ve süt ürünlerinin yeme içme kültürünün sistematik bir bütünlüğe kavuşmasından, yani gastronomiden geçer.
O zaman Lüleburgaz'da bir gastronomi merkezi oluşturalım dedik. Onun için Lezzet Akademisi'ni hayata geçiriyoruz.
Lezzet Akademisi'nde vatandaşlar hafta sonları düzenlenecek kurslara katılıp usta aşçılar nezaretinde lezzetin sırlarını keşfederek yemek yapma fırsatı bulacaklar. Lezzet Akademisi ekonomik canlanmaya katkıda bulunacak. Lüleburgaz ve çevresindeki insanların faydalanacağı, lezzetin oluştuğu bir çekim merkezi haline gelecek.
Bir kentin oluşmasında zorunlu ihtiyaçlardan biri de piknik alanlarıdır.
Sakızköy Korusu'nu kent ormanı olarak çocuklarımızın, gençlerimiz ve insanlarımızın kullanımına hafta sonlarında piknik yapacakları alan haline getiriyoruz.
Modern kent yaşamının olumsuz etkilerini kent planlamasında yeşil ve mavi alanlara yer vererek gidermeye çalışan yerel yönetim, kent ormanı projesiyle vatandaşların temiz bir nefes almasını sağlayacak. Lüleburgaz'ın bir ilçe olarak önemli sorunlarından birisi de mevcut yasal engellerden dolayı üniversite kuramıyor olmasıydı. Bu hedef doğrultusunda yerel yönetim, radar arazisini kamulaştırıp bunun üzerinde üniversiteleri bu üniversitelerle birlikte çalışacak Teknopark kurulumunu projelendirdi.
Bilgi toplumunun ekosisteminin kurulması. Biraz teknik oldu ama onu söyleyelim. Bir teknopark kuracak şimdi. Bu Burgaz'ın teknopark kurmasıyla bir anlamda ileri teknolojilerde eğitim görmüş Burgazlı gençlerimizin tamamı bu şehre geri dönüp bunu uygulama imkanı bulacak ki bu inanılmaz bir bilgi üssü haline getirir Burgaz'ı.
Lüleburgaz'da önemli sanayi kuruluşları var. Bu sanayi kuruluşlarıyla birlikte paralel üniversitenin, yani bilgi üreten kurumların ve onunla paralel olarak da Teknopark'ın çalışması ülke ekonomisine ciddi katkılar sunacak. Kent planları kentin geleceğinde çok önemli. Kentlerde ya değer yaratılır ya da rant.
Biz Lüleburgaz için rant yaratma projeleri değil, değer yaratma projelerini hayata geçirdik. Ve kentin planını buna göre yaptık.
Kent yerel yönetimi kasabadan kente sloganıyla iş başına geldiğinden bugüne stratejik planın esaslarından taviz vermeyerek kent planlarını da bu perspektife göre yapmakta, kente değer katmaya devam etmekte. Kent yönetimi Kent Çekirdeği projesi kapsamında yayalaştırma çalışmalarına hız verdi.
Burada araçları kent dışına alarak İstanbul Caddesi, Fatih Caddesi, Turgut Bey Caddesi, belediyenin önündeki ve yanındaki alanları, Zübeyde Hanım Parkı'nı tamamıyla yayalaştırma bölgesine aldık.
Kentler araçlar için değil, insanlar için.
Bu yayalaştırma alanında kent çekirdeğini rahatlatıp insanlarımıza daha rahat, daha huzurlu, daha mutlu bir kent yaratma amacını güdüyoruz.
Lüleburgaz gibi çağdaş bir kentte insanlar araçlar ve yoğun trafiğin arasından kıvrılıp süzülmeyecek.
Yayalaştırılan alanlarda rahatça dolaşıp huzurla yürüme imkanı bulacaklar. Kentin altyapısı çok önemlidir. Bir kentte konforu sağlayan altyapıdır. Burada en önemlisi sağlıklı ve sürekli olan içme suyudur.
İçme suyunu Lüleburgaz'a sağlayabilmek adına önce su depolarını, isale hatlarını yaptık ve arkasından kent içerisindeki eskimiş olan tüm şebekeyi değiştirdik.
Eskiden küçük bir yağmur yağdığında caddelerden karşıdan karşıya geçmek çok ciddi sorundu. Yağmur suyu şebekeleri döşendikten sonra bu sorun artık Lüleburgaz'da ortadan kalktı. Lüleburgaz Belediyesi sorumluluk alanından kaynaklanan atık suların arıtılmadan deşarj edildiği Ergene Nehri'ndeki kirlilik yükünün azaltılması amacıyla arıtma tesisi projesini hayata geçirdi.
Avrupa Birliği'yle birlikte İ P A katılım fonlarından faydalanarak Lüleburgaz'ın arıtma tesisini yaptık ve işletmeye aldık.
Artık Lüleburgaz çevreyi kirleten bir kent değil, bütün kanalizasyonu arıtıyor ve Ergene Nehri'ne tertemiz sularını bırakıyor. Yaşadığımız kentlerde çöp toplama ve çöp katı atıkları sorunu çözümlenmeden temiz, sağlıklı bir çevreye ulaşmamız söz konusu değildir.
Lüleburgaz'da Lüleburgaz halkının desteğiyle birlikte ayrıştırılmış toplanma sistemini hayata geçirdik.
Kent merkezinde kirlilik kaynağı olan konteynerlerin tamamı kaldırılarak çağdaş bir kentte olduğu gibi saatleri verilen günlerde kentte yaşayanların çöpleri kapılarının önünden alınarak kentsel temizlik sağlanıyor.
Şehrül Emanet Osmanlı döneminde bugünkü belediye görevini yapan mahalli yönetim olarak tarif edilir. Şehrin emanet edildiği yer. Şehrül Emini ise bu işi yapan kişinin adı. Şehrül Emin. Şehrül Emin artık kullanmıyoruz ama zaten Burgaz kendisini emin bir kişiye emanet etmiş. O yüzden zaten derdi olmamalı diyorum. Selamlıyorum Burgaz halkını.
Göreve başladığı bin dokuz yüz doksan dokuz yılında kasabadan kente şiarıyla Lüleburgaz'ın mimarisiyle, insanıyla, kültürüyle, sanatıyla, altyapısıyla bir kent olabileceğinin bilincini taşıyan Lüleburgaz Belediyesi oluşturduğu stratejik plandan taviz vermeyerek bugünlere kadar geldi. Ve geleceğin çağdaş, modern, uygar kentini yaratmak için var gücüyle çalışıyor.
Lüleburgaz'da yaşamaktan, Lüleburgaz'da olmaktan duyduğunuz mutluluk, Lüleburgaz Belediyesi'nin de gururu ve mutluluğudur.